I'm just calling to say I to say.
Orada birkaç tane evleri lootlayalım bak. Şu evleri bak. Şu evleri lootlayalım.
Evet evet evet. Evet öyle aynen.
Çünkü adam olabilir yani.
Abi dikkatli olun o zaman, şey olabilir, adam olabilir.
Bizde silah var. Yani
Ama kasmadı ya, kasmadı.
Mansiyon mu olacağız?
Burayı bir lootlayalım. Herkes de alsın, ben buraya girdim.
Önce oluyor. Şu önümüze duralım, bence duralım, yukarı gidelim.
Bir bak mesela Miramar'da titremiyordu elimiz Erence'den sonra. Oo dur burada dur dur.
Kasıyor beyler he.
Oy net dolu. Bir yer dolu.
Net solu.
Kanka ay do kapılar açık.
Evet evet.
Bekle.
Araba? Araba var burada.
Adam önümüze.
Aa, adam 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 adam.
Bekle abi, geri gel. Geri gel, şu duvara gel, duvara gel.
Basalım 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 basalım.
Geri duvara gel. Sağdan oynayacağız hep beraber. Sağdan.
Yakın da var. Ev tarafı da var.
Bekle. Bak şurada adam.
Bu eve girdi aynen.
O evin orasında.
Bomba atacağım.
At at at. Bende de var bomba molotof. Bayıltıp gireceğiz. Adam sağ arkaya kaçtı. Sağ en arkaya kaçtı kanka. Kulübenin diğer arka tarafı.
Sol bende abi. Sol bende.
Ev bir baygın. Şu pencere var, penceresi var. Bekle, bomba atacağım.
At abi. Sağdayım ben.
Atamadım mı? Molotof attım.
Attım ben. Ben bomba attım. Mustafa oynuyor musun? Ne yapıyorsun? Dur.
Sol geldi.
O.
Sefa teksin onda. Önümüz Mustafa ile bizim önümüz.
Dur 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 dur. Çık oradan çık oradan.
Sefa bir sana geliyor, canı yok. Hepsi sana geliyor Sefa.
Tamam ben.
Bir bayıldım.
Bir de burada.
Araba geliyor arkamızdan.
Bir de infom da var.
Bekle.
Mustafa gel.
Arabaya geç, arabaya geç, o gitti. Sefa bana gelsene, şuraya oynayacağız. Şuraya oynayacağız. Gel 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 gel. Gördüm.
Araba burada.
Bekle. Gel bana.
Bizim Mustafa ile bıraktıksa
Sessiz.
Bekle beni.
Dışarısı var, bekle. Bekle, can döneceğim.
yedi biraz.
Bekle abi. İki tane flash atacağım.
Hadi oğlum.
Flash attım, körler.
Abi sağ vardı.
Bayılttım burayı, bayılttım. Burası temiz. Bana bastı. Beni bayılttı. Beni bayılttı.
Evin içinde mi?
Baydılar, baydılar.
Abi niye kimse yok yanımda?
Kim bakıyor?
Yürü yukarı, yürü yukarı, yürü yukarı.
Adamsınız, adamsınız.
Bunlar öldü. Canı bas.
Nerede bunlar?
Kanka diğer karşı evlerdeler.
Bak baygın vermeyin ha. Baygın vermeyin. Hiç göstermeyin abi. Hiç göstermeyin. Hiç gerek yok.
Bak eksiksiniz bak, ona göre oynayın ha.
Biz Mustafa ile arkadan geldik abi.
Ben evde bir kişi.
O yüzden.
Ve abi bir tamam, ses al, sessiz ol.
Ha bak o.
Adamlar arabayı aldılar. Hazır olun bak. Bunları patlatır kanka.
Hala dışarıda hala.
Arabaya bindi, arabaya bindi.
Ne sıkıyor ya?
Şimdi aldı.
Tamam değil mi?
Bindi abi.
Abi sizde hadi.
Canları yok.
Amına koyayım ya.
Tamam bekle bekle, mermi harcama, mermi harcama, mermi harcama daha fazla.
Canları bir ya bunların bu arada. Ben iki tane kişiye body vurdum, bir tanesine headshot vurdum bir tanesine.
Zero Kar 98'i kullan biraz. Biraz yıprat, bayılt, kask yelek al.
Oğlum elim buz gibi ya, anasını s**eyim.
<laughs> Abi nasıl biliyor musun?
Harbi bak vallahi harbi ısınmadan bakıyorum.
Zero headshot atmaya çalışma. Body de olsa vur abi. Yelek gitsin maksat.
Ben elimi üfleyeceğim bekle.
Tamam.
<clears throat>
Benim de kask yelek yok. Benim can da yok. O yüzden ben...
Bunlar kim ya?
Al bir al boost al birbirlerinden, bilmiyorum.
Abi ince pik at Mustafa. Suyu at.
Aa çıktı arabayla.
Araba araba araba.
Onları kaçıyor Kameski'ye.
Tamam tamam.
Vallahi yediler ha. Oğlum ben dördü mü gitti yoksa?
Abi UMP 3 saniye sonra gidiyor.
Abi fakeliyor olabilir. Hepsi gitti mi acaba?
Araba kalabalık da.
Hayır hayır, hepsi gitmedi. İki araba var.
Abi bekle bekle.
Hayır oğlum, araba kalabalık da en az 3.
Araba kalabalık. Ben açılmayın siz, ben şuradan unutmayacağım. Silahım yok.
Ben bilmiyorum, öyle bir şey düşüneceklerini sanmıyorum.
Abi mermi de yok. Mermi de yok, şey de yok bende.
Sadece düşman görüldüğüyle kalmayın, konuşun.
Tamam.
Siz iki kişisiniz. Dön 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 dön. Oynadınız mu?
Bir baygın verdim de. Ya Mustafa amına koyayım ya.
Abi önden ben gidiyorum. Ben de diyorum. Siz nasıl gidiyorsunuz oraya koyayım ya?
Kafa attı ya.
Ben direkt garaja gireyim dedim.
Gel kaçıyoruz, gel kaçıyoruz.
Kaç kaç kaç.
Burada baygın verdim. Diğerine de bir tık vurdum. Oyna Sefa oyna. İleriye oyna, baygınları var.
Ya beni nasıl bayabiliyorsun ya? Mustafa cover'dayım ha. Bitirmeye oynuyorlar.
Abi alan dışı.
Arka ananı ya.
Arada kaldık abi ya.
Abi bu azapla nasıl yer alıyor?
Ama güzel güzel killerimiz var.
8. olduk. Bir puan da oradan.
Güzel. Bir puan.
Abi benim kill gelmedi. Kill gelse var ya.
6 7 3 puan.
9 puan aldık. 9 puan aldık.
8 değil mi lan?
Ay 8.
8.
8 8. Nereye?
Rakuşels.
La Cobre mi?
Lakobre olur, olur.
Beyler.
Haydi.
Gider miyiz ama nereden gideriz?
Şimdi bir dakika bir dakika dur. Dur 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 bekle. Bak şimdi onu dur.
Ama çok atlayan olur buraya da ya.
Şöyle bak, şöyle gidersek.
Ruins.
Şu evlere direkt çıkıyor tamam mı? Adam gelirse abi direkt çıkıyor tamam direkt. Bak arabaya bir kişi bak abi söylüyorum bak abi olayı.
2100 metre.
Arabaya bir kişi gidiyor.
Üstümüze bir ekip. Sadece bir ekip.
Aynen makaronlar geçsene.
Bekle.
Bak arabaya bir kişi tamam gidiyor tamam mı abi?
Şeyleri.
Arabaya ben gidiyorum diyor. Üç kişi eve biniyor tamam mı?
Şurada şu.
Ne bir dakika ya.
Zero arabaya gidiyorsun.
Ben tam arabaya gidiyorum, okey.
Allah Allah.
Araba görün direkt arabaya iniyorum ben.
İşaretlediğim yerde evler var. Zero iptal etsen iptal et, devam et. Biz o evlere gidiyoruz.
O ev, o eve uçamıyorum.
Sağ üstümüzde bir kişi daha var. Sağ üstümüzde bir iki kişi gidiyor kanka.
Tamam, bir ekip var. Bir iki ekip mi?
İki ekip.
Aynen.
Evet. Sağımızdakiler çaplak lan çıplak a**ım niye?
Altta altta araç
Abi
Araba araba
araç araç araç.
var.
araba araba.
Onu aldık.
Çök abi, çök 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 çök.
Gelen var mı?
Gelecek.
Bizden önce giden var mı?
Bunlar da inmeye çalışıyorlar.
Yok abi yok, biz aldık biz aldık biz aldık biz aldık. Hadi. Zero aldın.
Al öne arabaya al arabaya.
Aldın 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 aldın. Aldın. Aman akıyım hayır.
Hayır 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 hayır.
Al al. Kanka ez bunları ez.
Zero essene. Arabada bir kişi var.
Dur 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 uyuduklar mı?
Bunu ez, bunu ez, hayır bunu ez.
Uyuduklar.
Tamam bekle bekle ben indim. Şunu yumruklayacağız.
Dur dur dur.
Şunu yumrukla yumrukla yumrukla.
Lütfen lütfen lütfen.
Abi bırak da yumruklayayım.
Lan gel gel.
Abi ne yapıyorsunuz ya? Gel bunu ezdin.
Abi
Ez ez. Arabaya al arabaya al.
Abi gel gidelim ya, gel gidelim Zero ya, gel. Gel tamam bunu bitireyim, bunu bitiriyorum.
Gel gel.
şunu da etsene bak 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 bak.
Bekle
Abi gidiyorum
Kanka
bekle bekle.
araba arabaya git.
evden silah alacak, evden silah alacak, eve gitti bir tanesi. Bunu ez gidelim.
Tamam. Gel abi gel.
Neyse tamam devam et. Abi. Abi gidin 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 gidin.
Bak. Yapma yapma. İlerle.
Gene Onur kaldı Allah'ım.
Onur kaçarsın lan.
Kaçıyorum ben.
Geliyorlar peşine. Of.
Eve gidiyorum ben.
Abi şu evleri lootlayın abi.
Hadi lan. Bize sıkıyor ya.
Adam var adam var.
Adam. Ananı s**eyim ya. Canı çok az ya.
Bekle.